Ne bu, başladı mı oyun kanka?
Başladı. Buydu yani oyun.
Bu muydu yani?
Sıkıntı yok.
Oynadığınız için çok teşekkür ederim.
30 tane. <chuckles> Çok kötü arkadaşlar. Kesinlikle öyle.
Allah, bu tek batıyor.
Adamlarla dolaşıyorum. Adamları hüpleteceğim.
Hadi lan. Oo, bir tanesi öldü. Bir tanesi öldü abi. Pushluyorum, pushluyorum. Bunny Bob, Bunny Bob, Bunny Bob Çakan, Bunny Bob Çakan. Oo, bir tanesi daha gitti abi. Aa, gift düştü, bu ne? Öldü bir tane daha.
Aa, kafama vurdular.
Yukarıda lan.
Bu nasıl oyun lan? Seken atış. Ha. Seken atış özelliği geldi bana.
Hadi lan.
Oo, şöyle tarasam var ya.
Oğlum ben bir işle kapışıyorum şu an.
İzleyin abi. Yardıma geleyim.
Aa, sola geldi, öldü.
Sen hangisisin abi?
Vallahi ben şu an...
Nefesi
O Reyna'ya bak. Hadi be.
30'da mı bitiyor? 40'ta bitiyor herhalde. 30 veya 40.
Aa, hediye düştü. Bu ne abi? Aa, hediyeyi açtım.
Hediye işte.
Bana bir şey geldi bu arada.
Hediye. Özellik var işte.
Ne özelliği acaba?
<laughs> Kafama vur.
Uy.
Ne? Hızlı mı koşuyor?
Bilmiyorum ki. Grow Wall diyorum. Ha, biraz daha büyük.
Ha.
Sanırsam oyun... Ah, kayıyorum lan.
Ay. Allah iki kişi.
<laughs> Abi çok eğlenceli böyle. Ben bu oyunu var ya, YouTube atarım ya.
Abi adamlar iki tane birden kafama gömüşüm.
Al lan onu, al al al. Lan şunu al.
Ay bir de
Grow Ball. Ha, daha büyük topmuş. Hmm.
öyle abi.
Var mı midde adam? Lan arkanda lan reis.
Bir iş var burada.
Ne kanka? Aa, kayıyorum. Gel lan buraya. Abi vuramıyorum. <laughs> Vurdum sonunda.
Abi bana yardım etsene Base'de.
<laughs> Vuramıyorum. <laughs> Ah.
Öldük. Beraber öldük abi. 5 öldürme kalmış hadi.
Oo, seken top geldi bana. Seken top bak. Atıyorsun topu. Sekiyor.
Evet peki.
Kafama geldi lan.
Ay. Nane yedik bu oyun. Tabii.
Peki sen nane yemedin mi?
Yemedim mi lan? Yemedim mi?
Oha. Abi iki tane birden kafama yedim nasıl?
Harikasın Ege. Mükemmel. Biraz daha yeseydin oğlum.
Ama yani bu kadar olmaz. Döndürürler haberin olsun. Döndürsünler peşini ya.
Hadi be. Abi arkalından vuramadım ya. Ah.
Bu level olayı ne olacak peki? Ne oluyor yani? Bir şey mi veriyor?
Bilmiyorum ki.
Ne kadar fazla oynarsak ödül mü veriyor?
Hep birlikte göreceğiz. Vallahi hep birlikte göreceğiz. Aa bitti galiba.
Bir...
Biz yendik.
Evet. Ne oldu?
Victory.
Aynen öyle.